Ne haber gençler, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hepsine şey yapacağız. Bugün arkadaşlar Craftrise oynayacağız. Bakalım. Bakalım arkadaşlar ne oynamayı düşünüyorum. Tabii ki de Bedwars tabii ki de. Ee, Bedwars'a giriyorum. Evet. Bakayım hatta. Yok. Hmm, o zaman e, iki ve iki girelim. Evet. Evet arkadaşlar. Hmm. Hazır şuradan biraz çekelim. Yani klasik Bedwars. Ee, ya ana bizim arkadaş ne yapıyor? Evet. Aa, neyse. İlk, ilk de çok kötüydük. Neyse ya, böyle şeyler olur. Daha yeni başladı sonuçta. Oh. <clears throat> Acaba arkadaş görüyor mudur? Evet arkadaşlar doğru söylüyor. Evet ben... Aa, bir dakika. Ha, tamam biraz yetti. Evet arkadaşlar, hızlıca... Abi, abi bir şey söyleyeceğim. Bunlar her gün nasıl, nasıl böyle gelebiliyorlar onu anlayamadım. Tamam o zaman ben hızlıca... Adamlar bir şey açtı herhalde. Makro açtılar acaba. Şimdi makro açmışlar bir de. <gasps> Tamam o zaman makro açıyoruz. Tık tık tık. O zaman biraz yukarıya çıkacağız. Arkadaşlar bu videoların daha fazlası gelmek için abone olmayı unutmayın. Hoppa. Hmm.
Abi selamünaleyküm. He? Ha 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 ha. Dikkat et. Ha tamam. Kır beni, kır beni. Kır beni. Kırdım. Yes. Direkt aldık. Aa, bizim yatak nerede kırılmış? Neyse. Neyse ya, biz oynarız. Sıkıntı yok. Oh. Bir dakika. Bir dakika. Bekle arkadaşlar. Evet arkadaşlar doğru söylüyor. Evet. Hızlıca geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Doğru söylüyor. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunu da YouTube'a göndereceğiz. Hoppa. Arkadaşlar C P S'imi tanışamam. Evet. Bakalım. Hmm. Tamam. Şu an iyi. İyiyiz. Ben bunu e, yirmi iki hatta çıkarabiliyorsak yirmi dört tamam. Evet arkadaşlar. Aa, bir şey, bir şey yanlış yaptım. Tamam. Ee, adamlar hızlı geliyordur. Evet. Telbridge. Evet arkadaşlar. Oo, yapılı yiyeceğim. Arkadaşlar C P S'de bitini açıyoruz. Uy, hoppa. Arkadaşlar bu videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen like atın, abone olun. Oo, bayağı iyi. Hoppa hoppa. Hemen ben biraz daha yükseğe çıkacağım, çok orası. Ha, evet tamamdır. Hemen ben direkt üstten gidiyorum.
Abi ben diyorum nereden hasar oluyor? Abi yatak gitti. Bed gitti. Ay. Tamam. Kır kır bedi. Aa. Bye bye. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar doğru söylüyor. Arkadaşlar C P S'imizi açmamı istiyorsanız abone olun, like atın. Hobo. Hoppa. Bana on iki tane lazım. Hadi ver. Hadi on iki. Hızlıca ready korumayı alıyorum. Oh tamam. O zaman hızlıca gidiyoruz. Aa, yeşil takım yok. O zaman turuncuya da alıyoruz. Aa yok, varmış. Oo. Kardeşim ee, oradan geçmek biraz yasak da. <laughs> Abi. Hemen hızlıca şöyle. Ama blok bitti. O zaman dalıyoruz. Aa, yok hayır, böyle yapacağım. O zaman arkadaşlar sadece C P S'imizi açmak kalıyor. Hı hı. Heh, abi yok artık, ben oraya gidemem ki. Ama sen gidebilirsin. Sen gidebilirsin. Çünkü senin bunu yapabilmek için özel gücün var. Bir yeteneğin var senin. Yavrum. Yavrum. Sen ne yapıyorsun yavrum? Tamam o zaman. Hadi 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 hadi. Ay öldü. Oy tamam, bir kill. Ay. Oo, evet güzel güzel oynuyoruz. Tamam. Ee, çekelim.
Ee, bir altın. Evet tamam. Ee, evet arkadaşlar, bu videodan daha fazla almak istiyorum. Yani daha fazla. Hadi be, hadi hadi. Oo. Geliyorum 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 geliyorum. Oo, onu çıkartabiliyoruz. Tamam o zaman. Aa, ben korktum. Abi niye iniyorsun ya? Atla direkt. Bir dakika. Ee, hop. Aa, ne alalım alabiliyorsak? Demir, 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 kazma. Bunlar herhalde kalıcı oluyor. Ben bilerek... Iı... Hayır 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 hayır. Uy güzel atladı ha. İstesem ateş topu da atardım. Ama ben, ben bunu C P S çıkarmalıyım. Uf tamam. Arkadaşlar çıldırıyoruz şu an. Evet ben şuraya gidiyorum. Çık çık çık. Ben hiç girmeyeyim. Aa. Tamam o zaman ben yukarıdan geleceğim. <laughs> Uy! Yes. Tamam. Tamam. Evet, daha yüksek blok koyamıyoruz. Oo! Oy! Aa, tamam. Uy, güzel bir hareket yapacağım. Hadi. Ah be.
Abi böyle böyle bir şey mi var ya? Böyle bir şey mi var harbi? Harbi böyle bir şey olabilir mi? Şu an için bu arada. Tamam, C P S mi tanışmaktan başka bir şeyin yüzü kalmadı. O zaman savaşacağız. Ay kardeş. Bekle. Aa, aa, ay öldük arkadaşlar. Um... Aa, öldü. Evet arkadaşlar. Oo. Tamam. Arkadaşlar bir şey son deniyorum. Evet arkadaşlar Bed, Bedwars'ta yine oynuyoruz. Bayağı iyi eğlendik ha. Yok. Neyse arkadaşlar bu da son olsun herhalde.
Merhaba.
Selamünaleyküm. Bu arada sö- bu arada söyleyeyim videodayım.
Aleykümselam. Kardeşim canım sen.
Kar Kardeşim on iki yaşındayız.
İşte.
Bana. Bana. Tamam o zaman.
Tamam yatağı koydum.
Oğlum bir kişi lan. Şansa bak.
Evet. Evet.
Yoksa. Oğlum adam lan.
Hmm. Ne yapsak?
Adam God bridge'lerimizi yapmış.
<laughs> Benim bir arkadaşım var, onu yapabiliyor. Benim bir arkadaşım var bu arada, onu yapabiliyor. Güzel.
Al, Altı, bl- altı blok var ama yine de değil.
Onu yapabiliyor.
Al ya al, yirmi blok, yirmi bir blok var. Al ya, yirmi bir, yirmi bir blok var lan bende.
Bir blok bile yapamadım.
Sizce? Hadi bir alt.
Let's go.
Tata. Tamam, Tel Bridge yapıyoruz ya da God Bridge. Tel Bridge, Tel Bridge mi God Bridge mi? O zaman ben Tel Bridge yapacağım.
Adama twerk çektim.
Aa! Hızlı hız Speed Bridge deniyordum.
İki kalp. İki kalp çabuk altına öylesin bana. Altına at. Sıkıntı yok. Şey aldım. Golden apple. Ya çaprazdan gelmiş.
Yuh. Arkadaşlar, e, arkadaşlar çıkmalıyım. O zaman bu videonun da sonuna geldik. Neyse arkadaşlar, bu videolardan daha fazlası için like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Whoop.